Wanesdex ekranlarına ve Call of Duty Mobile'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane maç atacağım.
We lost the lead.
Genel bir takımdayız ama durum her zaman değişebiliyor.
We've taken the lead.
Aman dikkat.
Enemy contact.
Tied for the lead. Friendly Hawk X3 has been deployed.
Geldiğim gibi de öldüm ya. Geldiğim gibi öldüm. Neden bugün böyle çok kötü oynuyorum bilmiyorum.
We've taken the lead.
Öldüreceğim rakiplere karşı ölüyorum şu anda. Oraya giden biri var. Yakınımıza da bot geliyor yalnız. Yardım değil, ben kendim kiralamak istiyorum ama buna izin vermiyor arkadaşlar. Pekala. Neredeler? Onu bana bir söylesen.
Targets in sight.
Yine bir yardım verdik adama. Her yerden dalan var. Sen ne yapıyorsun? İkidir adama asist veriyorum, fark ettiniz mi? İkidir. Aynı adam da asist alıyor benden. Artık kendimi öldürmek istiyorum o adamı. Asist değil, yardım değil.
Enemy down!
Onu aldım. Başka nerede? Bir saniye, bir yerden vuruluyorum ben.
Tango down!
Sonunda Nick 05'i öldürmeyi başardım ya. Sonunda.
Enemy contact.
Uzun zamandır onu öldürmeye çalışıyordum. 5'li öldürme oranına geldik ama adam bizi pistolla, tabancayla öldürdü. Bravo. Fark etmedim. Fark etsem cezasını keserdik.
Friendly Hawk X3 has been deployed. Objective almost complete.
Yine bir yardım yaptık.
Keep it up.
Nereden geliyorlar? Buradan gelen yok. Herkes sanırım arkada diyecektim ama adam şeydeymiş. Buradaymış. Fark etmedim. Önemli olan kazanmak. Ne kadar vurduğum önemli değil. Önemli olan şu anda maçı kazanmak. Maçı da kazanıyoruz zaten. Bir combo yapabilir miyim ben buradan?
Targets in sight.
Aynı anda vurduk birbirimizi. Son kill'i ben alabilir miyim ya? Müsaade lütfen. Son kill'i ben almak istiyorum ama izin vermedi Max Need. İzin vermedi bize. Eyvallah. İkinci maçımıza geldik. Bu sefer sanırım botlarla karşı karşıyayız. Ama bot olduğunu kanıtlayamam. Bunların bot mu değil mi? Bunu pek kanıtlayamam. Oynayınca göreceğiz. Büyük ihtimal bir tane gerçek oyuncu vardır. Mutlaka vardır. Çünkü oyunun sistemi böyle. Karşına da bir tane gerçek oyuncu getiriyor. Böyle bir sistem var.
We lost the lead.
İkisini de aynı anda aldım ama demiştim. Burada gerçek oyuncu var.
We lost the lead.
Pekala, bu adamla benim mücadelem. Botları önümden çekin lütfen.
It's too close.
O adamı uzaktan aldım.
Fight harder.
O adamı da hallettim. Gelen var mı giden?
We've taken the lead.
Uzaklardan bakan varsa o kafayı alabilirim. Uzaklardan bak bana istersen. Uzaklardan baktığın an
We tied for the lead.
seni avlayalım birader.
We've taken the lead.
Sen ne yapıyorsun orada? Sen neyi deniyorsun? Bıçaklayacaksın mı beni? Beni bıçaklamaya geliyorsun herhalde. Öyle bir şeyi ben yemiyorum. Nadir yani. Onu bana nadir yaparsın. Ben fark etmeden yapabilirsin. Ben seni görüyorken o biraz zor.
Hunter killer drone ready for deployment.
Oo. Nereden dalıyorlar? Şuradan dalanlar var. Onları da hallettim. Bana bir tane silah lazım. Birader geldin mi? General. Hoş geldin. Bir tane daha oyuncu gelmiş yanımıza. Gerçek oyuncu gelmiş. Ona geberdik.
Let's go, let's go!
Oradan bakıyor, gördüm. Oradan baktığını çok net görüyorum. Onu ben genelde yemiyorum ama sana da bir kez daha ölmeseydim iyiydi ya. General. Olmuyor bak.
It's too close.
Generalliğini bil. Ne yapıyorsun sen?
Fight harder.
İkinci kez oldum. Bu maçı çevirdiler.
We've taken the lead.
Ve sonunda generali öldürmeyi başardım.
Tied for the lead.
Uzaklardan bakanlar var. Sen ne yapıyorsun orada? O bana fena vuruyor yalnız. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir şey demek istiyorum. Şu nereye gider?
Hunter killer drone deployed.
O bir yere gider mi?
Lost the lead.
Gitmez. Buraya adamlar gelmiş. Şöyle bir katliam yapalım.
We've taken the lead. Hawk X3 deployed.
Ben bir buna geçeyim.
Enemy down!
Oraya bir giden var. Seni gördüm. Oradan çıktığın an seni öl ama. Nihayet. Uzaklardan Hawk ile avlamaya devam ediyorum rakiplerimi. Nereye gidiyorsunuz? Ama maalesef mermisi bitti. Pekala. Şimdi efsane geri döndü. Şöyle bir şey deneyelim. İsterseniz beyler. Şöyle bir ölürseniz savaş makinesine. Harikasınız. Sen de öl. Öl abi. Nasıl ya? Ölür müsün? Teşekkür ederim.
Stealth chopper awaiting orders.
Bunu ölmen lazım. Yapma be. Nişan alamadım adama. Bekir ama öldük. O zaman o bölgeye bir helikopter göndermenin zamanı gelmiş demektir. Helikopter de geldi yanınıza. O son vuruşu ben yapabilir miyim acaba? Yapamadım.
Target down!
Seni öldürmek istiyordum da olmadı. Olsun. Güzel bir maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Yarın This War of Mine videosu veya videoları gelebilir.
Targets in sight.
Takipte kalın kanalı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.